Tane spawn'dan gelecek iki tane oyuncuyla beraber Min'den bir Fuse fake'i geldi. Çözme fake geldi. İlk skor aldı Min. Canını tekrar yeniliyor. Zaman da yok yalnız çünkü yarıya kadar da çözemedi henüz. Tekrar fake attı. Şimdi ses de yapmış durumda. Yan yol tarafına doğru Min'den çok iyi bir skor geldi.
Oho!
Yani yetişecek diye düşünüyorum zamanı. 3 tane retake oyuncusunun Heaven tarafından geldiğini görüyoruz. Combat güzel bir açı var. Vandal ile beraber iki mermiyi gönderdi Combat'tan.
Oho!
Rende geldi orada arka arkaya.
İpe dizdi.
İpe dizdi ve 3 oyuncusu birden yaşayarak Wildcats round'u kapatıyor ve skoru vermiş oldular. Şimdi Min'le kafes içerisine doğru kuracak Spike'ı. Farewell güzel bir headshot gönderdi.
Of!
Lambayı da gördü Farewell'den. Yine şovluk hareketler geliyor. Bunu da alır mı? Alamadı ama fazlasıyla yaptı Farewell.
Oy!
Tertemiz bir jet oyunu. Jet'in tüm özelliklerini kullandı. Ya şunu söyleyecektim retake konusunda bu arada. Hepsi bilmiyorum, katılır mısın?
Hem de kişi dezavantajı.
Çınar Heaven'a çıktı bu arada iki tane bombasıyla. Çok güzel bir tek Mersa'dan. Gelecek mi? 2 geldi. 3 gelecek mi? 3 de geldi Mersa'dan. Çınar yalnız Elbow'dan geldi. Skoru aldı. Kullandı.
Senin de söylediğin gibi ulti kullanıldı.
Çınar hemen içeri.
Reis içeride, Nisay açılış skorunu aldı. Şimdi ekranlarının arkasında Cypher'ın olduğunu biliyorlar. Yalnız şimdi alana doğru girecekler. İmparatoriçe hala aktif. Orada Cypher'da düşürmeyi başardı. Nisay takımını hayatta tutmaya devam ediyor. Karanlıkları Omen'ı da aldı Nisay.
<laughs>
Şimdi yukarıda Heaven'da dördüncü skor.
Say 4 de geldi.
Bela geliyor mu Bela?
Geldi Bela.
Bela! Nisay! Müthiş bir round, müthiş.